Sevgili arkadaşım, bu videoda sözcükte anlam olaylarını, yani T Y T, K P S S hangi sınav olursa olsun Ö S Y M'nin eğer sorarsa büyük net fırsatı doğuracak o videoyla karşındayım arkadaşım. Dolaylama, ad aktarması, mecazı mürsel tüm konuları tek tek değineceğim ve sen bu videoyla eğer buradan soru çıkarsa muhakkak yapacaksın. Haydi o zaman ikinci videomuzla, sözcükte anlamın ikinci videosuyla devam edelim. Sevgili arkadaşım, dolaylama kavramını gördüğünde hiç korkma. Çok kolay. Bak buraya şimdi. Tek bir sözcükle anlatılabilen bir kavramı birden çok sözcükle. Şimdi sen bunu, bunu not olarak zaten sana verdim. Bunu çıktı aldın değil mi? Eğer çıktı almadıysan mutlaka çıktı al bu kitabı. Açıklamalarda da var. Bak buraya. Dolaylamayı diyeceksin ki bir kavramı birden çok sözcükle anlatma. Altını bu şekilde benim gibi çiz, tamam mı? Dolaylama budur. Yani hocam, eğer Kıbrıs sözcüğünü yavru vatan olarak, kaleciyi file bekçisi olarak, sinemayı beyaz perde, turizmi bacasız sanayi, topu meşin yuvarlak, pamuğu beyaz altın, balığı derya kuzusu gibi tek bir sözcükle anlatılacak ifadeyi en az iki sözcükle anlatmaya ne denir? Dolaylama. Peki hocam, burada bir tane kritik nokta var. Anlamca kötü anlam taşımayan sözcüklerin yerine kullanılır. Bu da önemli bir kriter. Yani sevgili kardeşim, iyi bir ifade. Kale, Kıbrıs yavru vatan. Kaleci, file bekçisi, sinema, beyaz perde. Daha çok böyle laf ebeliği yapmak istersen aslında ben tamam böyle anlayabilirsin, biraz daha böyle argo tabirle. Bunları kullanıyorum. Dolaylama bu. Dolaylı anlatma aslında yani. Kıbrıs demiyorum, yavru vatan diyorum. Dolaylı anlatma. Peki şimdi güzel adlandırmada dikkat et bak. Bir şeyi ben neden güzel adlandırırım? Güzel adlandırma şuradan aklında kalsın. Olumsuz durum var. Olumsuz. Mesela anlamca olumsuz çağrışım olan bir kelimeyi ne yapıyorum? Güzel şekilde adlandırıyorum. Kaba veya onun yerine işte kötü, sıkıntılı sözcüklerin yerine güzel ve zarif kelimeler. Mesela verem, Allah kimseye göstermesin, ince hastalık diye adlandırılır değil mi? Dolayısıyla bakalım ileride Covid'e ne diyecekler. Ee, vereme ben ince hastalık diyorsam demek ki bir olumsuz bir sözcük, yani hastalık olması bakımından ben bunu ne yaptım? İnce hastalık, daha güzel, daha zarif bir şekilde söylemek istedim. Verem söylemek yerine güzel adlandırdım. Tuvalet, hani kaba saba bir sözcüktür. Ayak yolu derler hani Anadolu'da. Ölmek demezler de vefat etti, hayata gözlüğünü yumdu derler. Televizyonda, gazetede bunu daha çok duyarsın. Demek ki ölmek daha böyle Bizim için kötüyü çağrıştırdığından vefat etti, hayata gözlerini yumduk gibi ifadeler güzel adlandırılır. Kör diyemeyiz değil mi? Tabii ki de diyemeyiz. Çünkü Allah-u Teala kime ne vereceğini bilemezsin. Bunlar hep imtihan. Görme engelli deriz sevgili arkadaşım. Veya kefen demezsin. E, yakasız gömlek dersin. Dolayısıyla demek ki olumsuz olabilecek çağrışımları ne yapıyorum? Olumlu hale getiriyorum. Güzel adlandırıyorum sevgili arkadaşım. Bak bu kadar kolay be. Sen bunu öğrendikten sonra başka ne gerek? Neye gerek? Ad aktarması. Sevgili arkadaşım diğer ismi de mecazı mürsel. Şimdi ad aktarmasını şöyle anlayacağız. Bir şeyle benzetme amacı yok. Onun başka bir sözcüğü benzetme amacı gütmeden bir sözcüğün diğer bir sözcük yerine kullanılması. Ama aralarında bir benzetme yok. Mesela kestane için sobayı yaktık. Aslında burada sobayı yakmadı. Neyi yaktı? Sobanın içindeki odunu yaktı. Ama ben ne diyorum? Sobayı yaktım diyorum. Bu artık kalıplaşmış, klişe haline gelmiş. Demek ki odun yerine sobayı yaktık dediysem ad aktarması. Peyami Safa'yı severek okuyorum derken aslında Peyami Safa'nın kendisini değil, onun neyini? Onun kitaplarını. O zaman demek ki Peyami Safa'nın kitaplarının yerine bu geçtiyse o zaman nedir? Ad aktarması. Batı insanlık sınavını veremedi. Aslında buradaki batıdan kastı batıdaki insanlar veya batı medeniyeti ise demek ki hocam ad aktarması var. Olay bu kadar kolay sevgili kardeşim benim. Dikkat dikkat, çok önemli gidiyoruz bak. Lütfen dikkatini buraya ver. Duyular arası aktarma. Duyu neydi bizim? Beş duyu oranımız vardı değil mi? O zaman bunları birbirinin yerine kullanmayı söyleyeceğim. Acı bir inleme. Şimdi iki tane duyuya hitap eden sözcük kullanılmış. Acı tat duyusu, inleme de duyma duyusu. Peki duy, duyma diyelim. Ha. Ben bu tatma ve duymayı ne yaptım? İki farklı duyuyu biliyorum ama inleme, yani duyduğum bir şey acı olur mu? Olamaz. Çünkü o zaman ne olmuş burada? Tatma organını duyma organına göndermişler. Duyular arası aktarma olmuş. Veya tatlı yine aynı şekilde bir lezzet dille alakalıyken bakış görmekle alakalı tatlı bakış olmuş. Mecaz daha doğrusu zaten değil mi bu? Mecaz duyular arası aktarma olmuş. Olayı çaktık değil mi? Harikasın. Hiç merak etme, bunlar çok kolay konular ve çatır çatır yapacaksın. Şimdi bak buraya kardeşim, ikilemelerden, deyimlerden ve atasözlerinden çıkma ihtimali var. Neden? Çünkü Ö S Y M açıklama soruyor, izah soruyor, parantez içinde veriyor. Bilmekte çok fayda var. Ben de senin için en önemlileri tek tek işaretledim burada. Bak birden başlayalım. Aynı sözcüğün tekrarıyla yapılan ikilemeler ne? Ağır ağır, tek tek. Eş anlamlılar akıllı uslu, güçlü kuvvetli. Yakın anlamlılar akıl fikir, yalan yanlış. Zıt anlamlılar aşağı yukarı, gece gündüz. Bak ikilemelerin mantığını anlatmaya çalışıyorum. Biri anlamlı, biri anlamsız olurlar. Koltuk moltuk, eğri yürü. Eğri büğrü. Peki hocam neden şunlara ihtiyacımız var ki? Sevgili arkadaşım beş tane seçenek veriyor ya. beş seçeneğin bir, iki, üç, dört tanesi mesela zıt anlamlı olur.
Beşincisi mesela an, bir anlamlı bir anlamsız olur. Ve soruda da der ki aşağıdaki ikilemeden hangisi yapılış yönüyle diğerlerinden farklıdır? İşte sen bunu bilmezsen hepsi ikileme dersin. Orada böyle kalır durursun. Tavşanı far tutarsın da durur ya böyle. Aynen öyle. O zaman demek ki ben bunun neden olduğunu da bilmeliyim zaten. Ver geç olmaz. Bir de hocam her ikisi de anlamsız sözcükler var. Ivır zıvır, eften püften. Her ikisi de tek başına kullanıldığında bir anlam ifade etmiyorlar. Peki yedi ile devam edelim. Biri olumlu olabilir, biri olumsuz olabilir. Gitmek, gitmemek, duymak, duymamak, gider gitmez, duyar duymaz. Yansıma sözcük horul horul, gürül gürül, şırıl şırıl, vızır vızır gibi. Peki bir ipucum var. Hocam ikilemeler daima ayrı yazılır. Ayrıca ikilemeler hal eki alabilirmiş. İkinci iki, e, ipucuna bakalım. İkilemeler arasında hiçbir noktalama işareti konmaz. Hocam iki tane de bilgi yazım kurallarından almış oldun. Tamam mı? Peki hocam nasıl sorarlar? Bak bakalım nasıl sorarlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme farklı bir görevde kullanılmıştır? Farklı bir görevde. Daldaki meyveler güzel güzeldi. Güzel güzel evler arasından köye vardık. Çocuk konuyu güzel güzel anlattı. Hatırlar mısın sözcükte yapıda? Hatta cümlenin ögelerinde bile görev sözcüğü çok önemli demiştim ben, hatırlıyorsan değil mi? Görev. Görev diyorsa hocam cümlede nasıl kullanıldığını, isim, sıfat, zamir, zarf nasıl kullanılmış bu? Veya dolaylı tümleç, nesne, bir bakalım. Şimdi daldaki meyveler güzel güzeldi. Bunlar güzel güzel idi olarak yüklem olduysa isimdir değil mi abicim bu? İsim olduğu için hem isim diyeceğiz hem yüklem diyeceğiz. Güzel güzel evler arasından köye vardık. E şimdi nasıl ev güzel güzel? Hocam burada sıfat olarak kullanılmış, gördün mü? Çocuk konuyu güzel güzel anlattı. Nasıl anlattı? Güzel güzel. Hocam burada da zarf olmuş. Demek ki hocam diyelim ki beş tane şıktan üç tane dört tanesi sıfat veya isim veya zarf, bir tanesi farklı olursa onu işte şöyle bir soruyla hop cebimize koyduk arkadaşım. Bu kadar kolay. Hadi deyimlere bakalım. Deyimler de çok önemli. Deyimlerde kalıplaşmış ve bunun kelimelerin değiştirilemeyeceğini bil lütfen. Mesela gözden düşmek, gözden inmek olmaz değil mi? Şunu siliyorum. Deyimler genellikle eylem fiil bildirirler. Yani eylem bildirirler. Eylem veya fiil. Akılda kalmak, ağzı açık kalmak, gözden düşmek değil mi? Dudak uçuklamak gibi hep bir fiil bildirirler. Deyimler çoğu, deyimlerin çoğu da mecaz anlamlıdır. Yani mecaz ifadeyi daha çok biz karşı, karşımızda görürüz. Değil mi arkadaşım? Mesela örnek veriyorum. Şöyle bir şey de olmaz asla. Etekleri zil çalmak ve etekleri tutuşmak. Bunları birbirinin yerine kullanamazsın. Bunları eğer e, etekleri zil çalmak mutlulukken değil mi? Etekleri tutuşmakta e, kötü bir durum karşısında heyecanlı kapılmak, e, korkmak belki veya çekinmek anlamındadır değil mi?
Bir deyim anlamı dışında kullanılırsa anlatım bozukluğu meydana getirir. Anlatım bozukluğu konusunda söylemiştim zaten. Mesela babasının aldığı yeni bisikleti görünce etekleri tutuştu. Hatırlarsanız. Etekleri tutuştu mu diyeceğim yoksa etekleri zil çaldı mı diyeceğim. Tabii ki de etekleri zil çaldı diyeceğim. Anladık değil mi olayı? Harikasın. Şimdi hocam atasözlerine de bakalım. Atasözlerimiz yine kalıp sözler ve değiştirilemeyen sözler. Mesela iyi insan konuşmanın üstüne gelir değil, lafın üstüne gelir değil mi? Lafın. Bunu değiştiremem ben. Atasözleri geniş zaman kipinde veya emir kipinde söylenir. Ev alma, komşu al, sakla zamanı, gelir zamanı gibi sevgili arkadaşım. Dolayısıyla bu konuda bizim için önemliydi ve bu konuda aslında sözcükte anlamın en böyle karman çorman görünen kısmı ama artık cebinde. Peki diğer gün yani yarın yani kampımızın on altıncı gününde cümlede anlamla bomba gibi devam ediyoruz. Sen sana göndermiş olduğum linkte Telegram'da veyahut Milli Eğitim Bakanlığı'nın ölçme değerlendirme sistemindeki soruları çöz. Kendi test kitaplarını bitir. Buradan eksiğin kalmasın ve ardından cümlede anlamda seninle diğer videoda görüşelim sevgili kardeşim. Peki yarına kadar, diğer videoya kadar sen kendine iyi bak. Gerisini ben hallederim. Haydi hoşça kal.